Nerede o günler? Hadi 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 hadi.
Come on bitches.
Eray. Koru koru.
Evet. Ne?
Koru oğlum ya.
Neyi koruyayım lan? Havadayız lan dur.
Hayır koru değil. Korun korun. Sakın üreme. Onu diyorum.
Kanka dur, çok, çok duymuyorum sizi ya. Bir daha söyleyin. Ay, kapat.
Birbirimizi koruyalım diyor Eray.
Abi kollayalım gökleri.
Aynen öyle.
İnen yok.
Gelen yok.
Gelen git.
Ben yola iniyorum ya.
Ben büyük binaya iniyorum.
Map'in bizim adaya inen yok ha. O kadar yok.
Allah kahretsin o zaman. 91 kişiyiz. Yani. Macit Yılmaz. Bot.
Macit değildi de bu son vurduğum bot.
Scorpion mu oynasam? Ne yapsam?
O kadar mı loot yok?
M4 var da almak istemiyorum. Neyse aldım. Artık yani.
Gelmiyor, görüyor musun Can? Macit ne sürünüyor? Macit. 416 bulmuş utanmadan iner inmez.
Mücahit olabilir. Ne fark eder?
Ya oraya kim aldı? Can almış.
Müco.
Evet, ha.
Yeah.
Oğlum Onur orada 20 vuracak. Bırak amına koyayım gitme.
Ben de gidiyorum.
Sen gideceksin şimdi ortalık karışacak. Düşeceksin düşeceksin. Kimseyi vuramayacak ama.
Ben de gidiyorum. Bekle beni Onur.
Canı çekiyor pezevenk.
Botları vuruyorsun ya. <laughs> Oğlum bu ne biçim bir loot ya.
Nereye vuramıyorum oğlum? Yok ediyorum botları. O bot değildi kanka çünkü anlamıyorsun.
Oğlum yürü git ya.
Değildi.
<laughs>
Değildi kanka. Tamam izleyeceğiz tam o maçı.
Göreceğimi gördüm. Bot da o adam.
Ya he he.
Bot kıyafeti vardı işte. Doğru söylüyor.
Tamam.
Vuramıyor ama.
Aa, dünyaları işte. Aa drop şeyi kamyonu gel buraya buraya.
Gel.
7.62 istiyor mu Onur?
İki tane bir şey attı. Bakayım ne çıkacak.
Oğlum hiçbir şey yok ya.
Ben dümdüz şuradan gidiyorum.
Hiçbir şey yok. Ha AK.
Patladı patladı arabayı.
Bir tane çekti, 30 mermi harcadım. Son 30 mermimi harcadım. Oo iyi düştü. Vallahi iyi düştü. M24 düştü lan.
O da demek. Kasa açtığında içinde M4 çıktı amına, öyle diyorsun ki. Oğlum siz buraya indiniz de burayı hiç tutlamamışsınız. Siz nereye tutladınız?
Ben tutlamadım ki hiç.
Sonra diyor benim bir şeyim yok.
<clears throat>
4x 3x isteyen var mı?
Erik ne oldu?
Hı?
Canın gitti.
Onur Kuari'de amına koyayım. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Onur Kanfalfa'ya gitmiş. Tanım.
Kalfalfa nere lan?
Kanfalfa. Fan fan fan. Kan.
Ne tıkırtı var ne sıkırtı.
Dilim dönmüyor. Red Dot vardı, keşke sorsaydım. AQ memleketinde.
Ben sana atarım, çantada var. Gel demişler dostum.
Memlekette mermi çıkmıyor.
Yüzün gülsün mü?
Oğlum bu millet nereye indi ya? Uçağın geçtiği yerdeyiz.
Allah'ın kahrettiği yerde bir 7.60 çıkmaz mı ya?
62 556 değişilir.
Gel değişelim gel acil.
Neredesin? Geliyor. 57 50 tane 762'ye 100 tane 556.
Ha siktir git oradan amına.
<laughs> Tamam hadi 50 60.
Red Dot'u istiyor mu? Ha?
Ne?
İstiyor mu? Dot'u.
Tamam 50 50 gel.
416 bırakmış biri burada.
Benim burada ateş sesleri var.
4x atıyorum yere.
Eray git onları vur ya.
Gidiyorum.
Yok ki kanki. 80 tane var.
Ben atarım karşılıklı.
Aklım çıktı ha.
50 60 daha.
Burada 7.62 var.
Aa!
90 tane var lan.
Lan Gwalhir. Gwalhir ölüyor.
Dur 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 siktim onu. O markası sağlammış, kaç amına.
Burada da var bir 90.
Ölüyoruz. Topuk topuk dur topuklayayım. Ananı sikeyim topuklayamadım.
Aha.
Dört bir yanından çevrilmişler.
Yok kanka şey yok.
Ya kahpenin çocuğu. Ay. Sinirlendim. Gerildim.
Nereden vurdu lan?
Eray göster bakayım bana.
Kanka tepeden bir yerden vurdu. Bir tanesi sol, bir tanesi sağ, bir tanesi ortadaydı.
Kuarın içi mi?
Aynen aynen. İçindeki şu tepelerde. Neredesin sen?
Bak.
Tepede tepede.
Ya siz de oynayacağınız oyna ya.
Pusmuşlar. Biri soldaydı ha. Biri orada, biri sol tarafımızda tam.
Gördüm.
Okey.
Aha. Arkadan
Arka.
Arka.
eğleniyorum.
Gördüm gördüm adam. 75'te. Tut. Yukarı çıkıyor. Yukarı kaçtı ya. Canımı fırlayamadım. Daha adam bana oy. Canı bir, canı bir, canı bir.
Taşa yattı, taşa yattı gördüm.
Tamam. Diğer grup da bu tarafa oynuyor galiba.
Helal.
Üstüm.
Kanka kit basmam lazım.
Bitirdin mi?
Yok yok bitiremedim, o arada geldi. Şeyin içinde. Alttakini bitirdim. Şuradaki evin içine girdi ha. Cana yazık oldu.
Adam acı çekerek öldü lan.
Burada bayağı bir yere yatmışlar ha.
Evde mi o? Evet sanki. Yok.
Evin içinde.
Hayırmış.
Geliyorum kanka.
Adam yok dediniz, map'in yarısı buradaymış ama.
İzle.
Ha!
Koşu yoluna sıkarlar adam.
Kuarinin içindekiler
Ses var lan arkanda.
Boru oğlum. Kuarın içinde vardı. Aa önümde. Yere yattı 255.
O Onur o beni vurdu. İntikamımı al.
gene yere yattı.
Da.
Ben yanına geleyim. Açık gibi. Atladı galiba. Ya da karşıya mı geçiyor? İki kişiler de orada ya.
Biri sıkıyor bana. Çok uzak sıkıyor herhalde, göremiyor.
Aynen gördüm sana sıkanı. Çok uzak. 295 karşıda adam.
Beni bilmiyor büyük ihtimalle. Geliyorlar bana.
Bu az önce sana sıkan. Tamam. Ben bir bus basacağım.
Sanki Tarkov oynuyorlar ama. Nerede kanka?
275 iki kişi. Kitim bitti.
Atacağım ben sana. Bana gelebiliyor musun? Attım iki buraya.
Hala oradalar.
Ha gördüm. O kayaya doğru gitti ya şeye. Duvara doğru. Aynı anda sıkıyorlar ya bir de. Önümde adam var.
Kit basacağım.
Önüme çıktı. Altta bir yerde.
Sağ ol. Arkadaşı sol geldi, sol geldi.
Alırsın orada.
285.
Bunlar bunların arkadaşı mı acaba?
Evet. Bir kişi kaldı büyük ihtimalle. Sol alt sıkıyor.
Evlerden. O ne ya?
Yanıltıcı atmış orospu çocuğu.
Yoksa yapıyor bu.
Sağ aşağıdan gidelim ya Circle'a. Ha bitirdim. Kit veririm. 4 tane var. Şu adama baktım mı? Bunda da vardır belki. Şu içeride vurdum. Nerede o şerefsiz?
Ay uçak sesine.
Gördüm. Büyük kaya, önündeki kaya.
Şerefsizler. Bunlar 4 değil miydi ya?
Direkt öldü.
Birini yolda kaybettiler ya da 3'teler. Bu lavuk var ya, bu ölen.
Onu da onu.
Şuradaki lavuk. Aradaki. Şuraya flankleyen. Buraya bir yarım bıraktım kanka.
İntikamımı aldı Onur. Aynen. Orospu çocuğu. Yukarıdan çıkmış sıkıyor tak tak tak.
Hadi okey. Yarım. Ben de yarım var.
Kit var mı?
Attım yarısını.
Loot yapayım ya. Görev var.
Bir yıl sonra Onur. Sana kalsın ya.
G coin verecek oğlum onu yaparsam.
Abi mi ne kadar?
Drop düşmüş. Northwest. Ne yapıyor?
Benim mavi noktamda acil kurtarma paraşütü vardı.
Ne yapacağız kanka acil kurtarma? Şu anda açamazsın ki onu zaten. İkinci circle'dan sonra açılmıyor.
Havada vurdular oğlum bizi ya. Küçücük yer zaten.
Açılmıyor ki zaten. İzin vermiyor.
Ya. Şey dolu kanka. 240 evler var ya orada. Dolu değil mi oraya? 17 kişi var ya. Hadi gidip bırak oradakiler oğlum. Tepeye verdi zaten. Ya şu <laughs> 350 tarafı arkamızdan korkuyorum.
Ben W kullanmıyorum. L'ye basıyorum kendi giriyor zaten.
Adamlara da öyle pik atıyor. O şekilde.
Smoklamışlar. Alttaki drop da safe ha. Kimse almadı.
Da işte bizim arkamız safe değil. Arkamız safe değil. Tam ortaya geldik bak gene.
Hadi bir iki grup orada.
Aha gel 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 şuraya koşalım.
Aha.
Evet.
Evet.
Kuari tarafından biri kar sıktı. Yok yok. Tamam. Ses bana arkadan geldi bir.
Önümde adam.
Yaklaş.
Direkt öldü. Altım. Bina içi. Sol.
Ağaçta. Yalan mı yapmış ağaç?
Koy buna. Helalsin. Sol evin içi de var. Her yer dolu kanka. İki ev de dolu.
Bir de enerji.
Bir can.
Sürünüyor dibimde.
Bitir. Arkadaşı nerede ki?
Onlar 10 kaldı. Loot yap.
Sürün.
Ne?
10 kaldı, loot yap.
Buraya yatmış yere ya.
Mermi herkes <laughs> şey aldı. İyileştirme eşyası aldı.
Can çok iyi hatırlattın onu kanka, sağ ol.
Çok can keşiyorum. Eskiye bakınca tamamlandı yazıyor mu?
Şuraya bir fake attım kanka şey.
Hala yazmadı ya.
Decoy.
Lan altıma sıçtım.
O ne?
Evin içinde.
Koy. Evet.
Ne bomba?
Çıkacak o ya.
Kaç kaç kaç. Altı. Aman aman aman.
Safe'de misin?
Evin sağında, evin sağında. Onu vurursan safe'deyim.
Keyfi yüzü. Oo.
Tamam.
Heh.
Safe'deyim, safe'deyim, safe'deyim.
Peki.
Reload yapamadım. Mermim yok ona göre.
Aşağıdaki adamlara koşacağım ben. Ya say şu görevi ya. Loot 3 healing item from enemy dead boxes. Allah'ın kahrettiği görev ya.
Gazda kaldılar.
Ha. Harbi.
3v2 miyiz acaba?
Evet.
O ne?
Evet. Şuraya bir fake attım. Benim de kırmızı kanka. Bir ite. Benim de yok.
İki mermiye mi düşüyorsunuz? Üç mermi mi?
Sol alttan oynasa mıydık? Gittim. Neydi, sen mi çektin?
Burada oturuyormuş.
Nasıl ya?
Solda sol. Bir tane indi aşağı.
Helalsin.
Son adam. Ya.
Taşta taşta taşta. Infoya gidiyorum. Hala kayada kanka. Önüm kaya. Hala sana bakıyor. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Nasıl ölmüyor la o?
Set 3'ü var. Şey basıyor şu an. Kit basıyor. Sana pikliyor sağdan. Hala kayada. Koşuyor sana doğru aşağı. Helal.
Helal.
Tavuk.